Birinci metodumuz, ilk metodumuz ekstansif. Ekstansif, bunun diğer adı yaygın tarım diyoruz. Ekstansif tarım ya da yaygın tarım. Şimdi bunun özelliklerini maddeler halinde yazacağız. Ekstansif tarım nerede uygulanır? Genelde tarım alanlarının geniş olduğu, tarım alanlarının geniş olduğu yerlerde uygulanan bir tarım metodudur. Tarım alanlarının geniş olduğu yerlerde uygulanır. Bunda arkadaşlar modern tarım metotları, modern tarım teknikleri uygulanmaz. Uygulanmaz diyoruz. Yani neler uygulanmaz? Bunda arkadaşlar şunlar yok. Sulama, gübreleme, makine kullanımı gibi tarımda verimi artıran faktörler yoktur. Bunun gibi arkadaşlar tarımda verimi artıran faktörler yok. Şuna dikkat ediyoruz. Modern tarım tekniklerini ekstansif tarım metodunda uygulamıyoruz. Yani sulama yok, gübreleme yok, makine kullanımı, zirai ilaçlama gibi modern tarım teknikleri kullanılmaz. Bakın lütfen buraya dikkat edin. Modern tarım teknikleri kullanılmaz. Üretim neye bağlıdır peki? Bunları kullanmadığımıza göre üretim burada iklim koşullarına bağlıdır. Yani yağışa veya sıcaklığa bağlıdır üretim. Örneğin bir sene yağmur fazla yağar, ürün fazla olur. Diğer sene kuraklık olur, ürün az olur. Tamamen iklim koşullarına bağlıdır. Yağmurun fazla olduğu dönemde, sıcak dönemde örneğin üretim miktarı artar ama yağışın az olduğu kurak senede üretim miktarı düşer. Bu nedenle diyoruz ki üretim iklim koşullarına bağlı olduğu için üretimde yıldan yıla dalgalanmalar görülür. Üretimde yıldan yıla dalgalanmalar görülür. Örneğin size sorarlar, derler ki buğday üretimi İşte iki bin dört senesinde buğday üretim miktarı fazlayken iki bin beş senesinde buğday üretim miktarı çok düşmüştür. İşte der iki bin dörtte yağış oldu ama iki bin beşte yağış olmadı. Bakın iklim koşullarına bağlı olduğu için yağışlı dönemde buğday üretim miktarı artıyor, kurak dönemde azalıyor. Bu ne demektir? Buğday üretimi iklime bağlıdır. Yani buğday üretiminde ekstansif tarım metodu uygulanır. Genelde tahıllarda ekstansif tarım metodu uygulanır. Ondan sonra diyoruz ki bakın bunlar yapılmadığı için yine modern tarım teknikleri kullanılmadığı için birim alandan alınan verim düşüktür. Bunlar da bu metotta birim alandan alınan verim düşüktür.
Peki bu metot nerelerde uygulanır? Ekstansif tarım metodu yağışın az olduğu iç bölgelerde uygulanan metottur. Yani kıyıdan uzak bölgelerde, özellikle İç Anadolu'da, Doğu Anadolu'da, daha sonra Güneydoğu Anadolu'da, İç Batı Anadolu'da ekstansif tarım metodu uygulanır.